Bugün sizlerle birlikte kuzen kuzeni ve saklambaç oynayacağız. Evet. Ebe değilim.
Ebe değilim.
Evet değilim.
Ertuğrul.
Tamam be.
E Şimdi inin süpürgelerden.
Bu arada uça, uçmak var mı?
Robotun orada mı?
İnin süpürgelerden.
Robotun şurasında sayabilirsin.
Evet, robotun önünde say bakalım Ertuğrul.
Kaça kadar?
Ee,
30.
Bir.
yok 30 yok. 50.
Beşer beşer yüze kadar.
50.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz
Beren biz sence kendimize bakalım.
Amine.
beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli geliyor.
Gel.
Seni görüyorum şu an.
Lan ne oluyor? Ya yürü git abla ya. Kay kay verdi. Artık pet takası yapabiliriz.
Neden?
Beşinci seviyeye geldim.
Oo.
Oha.
Kaykayım var.
Arkadaşlar çok iyi yerlere saklandık.
Evet. Beni şu anda göremiyorsunuz ama olsun.
Neredesin sen?
Ya Bakma ya yürü git.
Hmm, seni görebiliyor muyum olamayacağım.
Beni asla.
Lan.
Biz, buradan beni görebilir.
Bana mı?
Sen daha bu yeri nerede olduğunu bilmiyorsun. Ama Amine sanki biraz hileli saklandın sen ama neyse.
Ee, Beren.
Ne oldu?
Söyleme.
Ben bir şey mi dedim?
Dedin.
Hileli demek de anlar mı sence? Bir şey diyeyim, benim olduğum yeri daha bilmiyor yani. Nasıl beni bulacaksa?
Hastane mi?
I-ı.
Söylemem.
Aynen.
Söylemem ben.
Ben de.
Bu arada bir yerlerin içinde olamayız. Bazı çünkü bazı Evet.
Telefonumu aldın mı? Allah.
Ben çok iyi bir yerdeyim. Kimse beni bulamaz. Arkadaşlar sizce Ertuğrul beni bulabilir mi? Yorumlara yazın.
Ertuğrul ıı, beni bulamaz.
Arkadaşlar keşke Beren'i... Beren aynı yere saklanalım arkadaşlar da seni görür.
Tamam. Ama Ertuğrul seni görebilir mi?
Dur şimdi nasıl yapalım?
Ya bakma ya. Git yer değiştirecek şimdi. Ben biliyorum seni.
Yo. Oha bir dakika. Ertuğrul.
Hı.
Seni şimdi davet ettim ama
Gelme.
Ne?
şu an geliyor musun?
Yanlışlıkla
Bilmem. Hayır evet.
Geliyorsan aa selamünaleyküm. Dur. Bir daha saymam lazım.
Yakaladım. Neden?
Bir şey diyeceğim.
Video çok iyi.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Hadi yine yapalım bana ne?
Tam say evet.
Ben saymam. 3 2 evet
Abi bir dakika.
Ebelim. Bir, iki, üç.
Bilemedim.
Ebeyim.
Edelim.
Bilemedim. Hayır sayılmaz.
Şimdi ben sayabilir miyim? Ben sayabilir miyim?
Bana ne?
Tamam.
Tamam sen say.
Bir dakika robotun oraya gelelim öyle.
Tamam nereye Dur ben
Beren sen bu sefer gel. Sen beni ziyaret et.
ben aynı yerde değil ya.
Neredesin?
Bir kere bir toplanalım bence biz. Çünkü çok karıştık. Şu an anne benim aynı.